Merhaba, bu eğitim videomuzda M üç yüz yirminin patron rapor modülü ile birlikte rapor üretici özelliğini kısaca anlatmaya çalışacağız. Ana ekranda yer alan raporlar menüsü opsiyonel bir modül olup Enterprise paket dahilinde gelmektedir. Basic ve Standard paketlerinde ayrıca alınabilmektedir. Raporlar menüsüne gittiğimizde cari, malzeme, denetim ve yönetim olmak üzere karşımıza dört başlık çıkmaktadır. İlgili raporlara sürekli olarak da yeni raporlar eklemektedir. Cari alanda cari ile ilgili raporlardan cari hareket, yani filtrelenen değerlere göre o gün cari hesabının ilişkili olduğu hareketler karşımıza anlık olarak logodan real time olarak gelmektedir. Yapılan satış belgelerinin renklendirmeyle ayrıştırması mümkün. Tutarı, satış elemanı bilgisi, varsa bölge bilgisi, konum bilgisi gibi değerler burada yansımaktadır. Belgeye gelip tıkladığımızda detayı olan bir belge ise otomatik olarak belge detayına ulaşabilmekteyiz. Belge detayında satılan ürün, buna ait miktar, birim, fiyat, indirim gibi değerler de karşımıza otomatik gelmektedir. Excel veya P D F seçenekleriyle de dışarıya aktarılması mümkündür. Yine nakit tahsilatlar, çek girişleri, satış siparişleri gibi tüm belgeler karşımıza bu ekranda gelmektedir. Bir zaman aralığına göre rapor alınmak istenmesi durumunda başlangıç ve bitiş tarihi seçilerek onayla denildiğinde o tarih aralığındaki tüm değerler karşımıza gelmektedir. Yine buna bağlı satış elemanı seçimi, modül seçimi, statü seçimi, iptal durumu seçimi ya da özel kod gibi değerlerden de belgenin filtrelemesi mümkündür. Alacaklı carilere geldiğimizde bizden alacağı olan cari hesap kartları listesine ulaşabilmekteyiz. Borçlu cari hesaplardan bize borcu olan cari hesap kartlarına ulaşabilmekteyiz. Borç alacak durumunda hem borcu hem alacağı olan carileri tek ekran üzerinde görmemiz mümkündür. Vade raporları kısmında ilgili cari karta yapılan satış eylemleri sonucunda toplam kişinin borcu, günü geçen borcu, günü gelmeyen borcu, yine günü gelmeyen alacakları karşımıza gelmektedir. Bu ekranlar borç kapatma değerine göre çalıştığı için borç kapatma işleminin yapılması gerekmektedir. Aksi halde ilgili borç ödenmiş bile olsa borç kapatma yapılmadığından dolayı burası yanlış bir sonuç verebilmektedir. Örneğimizde hemen logodan bir borç kapatma işlemi yapalım. Gelip borç kapatma deyip tamam dediğimizde toplam bazda gerçekleştirelim bunu. Yapılan işlemler neticesinde şu anda oradaki değerlerimize yansıyacak olduğundan Değerlerimiz de değişecektir. Görüldüğü üzere az önce Yunus Zengin'de hem toplam borç hem alacak kısmı vardı. Fakat borç ve alacak ilişkilendirmesinden sonra Yunus Zengin şu anda sadece e, alacaklı olduğunu, logunda borçlu olduğunu görebilmekteyiz. Yine toplam e, borç değerlerinden e, yirmi bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L'nin on üç bin yetmiş sekizinci gününün e, burada geldiğini görebilmekteyiz. Bunu da aynı şekilde aktarabilmekteyiz. Ayrıntılı tahsilat listesine buradan ulaşabiliriz. Ayrıntılı tahsilat listesinde yapılan işlemler ve henüz ödemesi gerçekleşmeyen belgeleri görebiliriz. Bu değerimiz de borç kapatma üzerinden gelmektedir. Yine sağ üst alanda yer alan satış elemanı seçimiyle buradaki e, belgelerin satış elemanına göre de listelenmesi mümkündür. Ayrıntılı ödeme yapacağımız ödemelerle ilgili henüz kapanmayan değerler karşımıza gelmektedir. Ve bu değerlerden de ödemelerimizi ne kadar geciktirdiğimizi veya vade mantığını doğru kurguluyorsak ne kadar vade kaldığını belgenin ödemesine inceleyebilmektedir. Alıcı ve satıcı raporunda yine aynı şekilde toplam bazda e, ciro değerleri gözükmektedir. Müşteri karlılık raporuna geldiğimiz zaman da ilgili satış yapılan müşterilerden hangi müşteri hangi ayda ne kadarlık bir tutarda bize para kazandırdı değerini görebiliriz. Şöyle simülatör ekranı büyütelim. Evet, maksimum bu kadar büyüyor. Buradan da ay isimleriyle birlikte bunların bize sağladığı karlılığı görmemiz mümkündür. Yine Excel ve P D F olarak aktarım yapılabilmektedir. Buradaki karlılık raporunun doğru şekilde çalışabilmesi için logodaki maliyet yöntemlerinin seçilmiş olması ve maliyet yönetimi işleminin yapılmış olması gerekmektedir. Malzeme ekrana geldiğimizde stok hareketi kısmında malzeme hareket dökümünü görebilmekteyiz. Yine buradan koyacağımız filtrelerle bu raporu ihtiyaç doğrultusunda özelleştirmemiz mümkündür. Aynı şekilde aktarım yapmamız da mümkündür. Yine satılmayan ürünler, çok satan ürünler, plasiyer bazlı bekleyen siparişler ya da malzeme karlılık gibi çok farklı değerimiz olmaktadır. Malzeme karlılık raporunda e, aynı şekilde bu sefer malzeme ve bu malzemenin aylara göre bize kazandırdığı e, karlılığı görmemiz mümkündür. Bunun için aynı şekilde logoda maliyet yönetimi servisinin çalışıyor olması gerekmektedir. Denetim alanına geldiğimizde plasiyer zaman raporuyla L C R M modülü kullanılıyorsa plasiyerimiz hangi zamanda neredeydi, ne işlemler yaptı durumunu burada görmemiz mümkündür. Fakat e, rota kapsamında çalıştığı için rota modülünün üzerinden işlem yapmak gerekiyordu. Biz henüz burada işlem yapmadığımızdan dolayı yansıyan bir değer de karşımıza çıkmamaktadır.
Plasiyer aylık tahsilatla seçilen plasiyerin hangi ayda toplamda ne kadarlık tahsilat yaptığını bize sistem sunmaktadır. Seçtiğimiz plasiyere göre bu kayıtlarda değişmektedir. Plasiyer karlılık raporunda ilgili plasiyerin aylara göre ne kadar bize kazandırdığını yine bu ekran üzerinden görmemiz mümkündür. Maliyetlendirme servisi burada yine önem arz etmektedir. Konum raporları bölümünden elemanlarımız sipariş alırken sipariş, irsaliye, tahsilat, fatura gibi tüm işlemlerde konum bilgisi belge ile birlikte gelmektedir. İlgili alt satırda yer alan kırmızı ikon yapılan işlemin doğru konumda yapılmadığını göstermektedir. Eğer ilgili konumda yapıldıysa, yani beş yüz metrelik bir çapta yapıldıysa bu alan yeşil olarak gelmektedir. Bu konum dışında yapılan bir eylemse bu durumda belge e, ikonu kırmızı olarak gelmektedir. Ve belge ikonuna dokunduğumuz zaman bu belgenin nereden işlendiği bilgisi de karşımıza gelmektedir. Yine sağ üst kısımda yer alan filtreden hareket türlerini seçmemiz mümkündür. Böyle bir durumda sistem tarafından diğer hareketler de karşımıza gelecektir. Yani menüden geldim. Dedim ki bana bütün hareketleri getirme, sadece satış faturası, satın alma siparişi gibi değerleri diyebilirim ya da tümünü seçebilirim. Ya da programı kullandığı sürece belirli aralıklarla senkron olduğunda sistem konum bilgisi göndermekte. Eğer normal hareketleri de bana gönder dersem bu durumda birçok kaydı görüldüğü üzere karşıma getirecektir. Normal hareket dediği e, kişinin sistemi kullandığı ama eylem yapmadığı zamanlarda gelen konum bilgisi şeklinde yorumlayabiliriz. Yine buradan ilgili ikona dokunduğum zaman da e, buna ait konum bilgisi de karşımıza otomatik gelmiş olacaktır. Banka durum raporundan bankalarımızın e, bakiye bilgilerini buradan izlememiz mümkündür. Banka hareket kısmında da bankadaki yapılan hareketlerin izlenmesi mümkündür. M üç yüz yirmi log kayıtlarından da sistemin kullanımı sırasında bazı durumlarda otomatik olarak loglar alınmakta. Bu loglarla ilgili kayıtlar da bu alana düşmektedir. Yönetim kısmına geldiğimizde karşımıza yönetimsel raporlar gelmekte. Örneğin kasa raporuna geldiğimiz zaman bendeki tüm kasalar ve bu kasalardaki hali hazırdaki logoda yer alan bakiye durumlarının geldiğini görmekteyiz. Görüldüğü üzere bin lira kasa alacaktı, bin beş yüz lira borçlu ve T L kasada bir bakiye yok. Bizim tarafa geldiğimiz zaman da logodaki değerlerle zaten çalıştığından dolayı aynı değerleri görebiliyoruz. Yine kasadaki hareketleri de alt alanda görebiliyoruz. Filtrelemelerde de geçmiş zamanı görebiliyoruz.
Alım satım tablosuna geldiğimizde aylara göre satın alma ve satışlar tablosuna ulaşabilmekteyiz. Burada yine satış elemanı seçilerek satış elemanı bazında ciroların da izlenmesi imkan dahilindedir. Çek senet bölümüne geldiğimizde elimizdeki çek ve senetlerle ilgili kayıta da yakın dönem için ulaşabiliriz. Burada belge tarihinin uzatılması veya başlangıç tarihinin küçültmesi gibi değerlerle daha uzun aralıktaki belgelere de ulaşmak mümkün olmakla birlikte yine P D F, Excel gibi dışarıya aktarım işlemleri de yapılabilmektedir. Bu sayede yöneticilerimiz çek, senet gibi değerlerine de anlık olarak ulaşabilmektedir. Gider toplamları logodaki alınan hizmetlerin toplamlarının gösterildiği alandır. Fatura karlılık alanında satış faturası ile ilgili yapılan işlemler sonucunda elde edilen kar ya da zararın takip edildiği bölümdür. Genel durumu özel bir bilanço mantığında çalışan bir rapor olup kişi veya firma özelinde e, yapılandırmaktadır. Bu ekranda firmanın aktifleri ve pasifleri anlık olarak logodan hesaplanmakta olup ki firmanın genel durumu aynı şekilde göstermektedir. Fakat her firmanın işleyişinde yapısal farklılıkta olduğu için bunu firma özelinde yapılandırmaktayız. Genel olarak hazır raporlar halinde gösterdiğimiz değerleri kullanabilirsiniz. Bu rapor alanları ihtiyaç doğrultusunda sürekli olarak e, geliştirmekte ve buraya yeni raporlarda e, eklemektedir. Bunun yanında bir de firmanın kendi ihtiyacına göre özelleştirme e, yaparak raporlar eklemesi de mümkündür. Bunun için yönetim sayfasında yer alan dinamik sayfalar alanında istenen raporlar eklenebilmektedir. Bu alanda yeni rapor ekle deyip rapora bir isim, simge verildikten sonra yetkili personel kısmından da bu rapor hangi personelimize kullandırılacaksa yetki kapsamında bu ayarlanıyor, seçilebilmektedir. Yine burada bir H T M L tasarım eklenip kaydet denildiğinde bir rapor e, taslak halinde oluşmaktadır. Taslak halinde oluşan bu raporun S Q L tarafında sorgu ile veri alabilmesi için ilgili raporu sağa çekip sorgu listesi alanından buna bir tanım yapmamız gerekmektedir. Hemen şurada bir hazır tanım var ama ben yenisini ekleyeyim. Görüldüğü üzere burada sorgu bir ad verilmekte, sorgun türü seçilmekte ve buna bağlı S Q L sorgusu yazılmaktadır. Yapılan bu eylem sonucunda tasarımla birlikte bu rapora ulaşmak istediğimizde sistem otomatik olarak bize bu raporun sonucunu getirmektedir. Bu rapor birden çok mantıkta tasarlanabilmektedir. Burada grafiksel, chartlar vesaire birçok farklı yöntemle rapor alınabildiği gibi aynı zamanda tablo biçiminde raporlarda almak mümkündür. Burada tamamen firmanın ihtiyacına göre bu alan özelleştirilebilmektedir. Dinamik sayfalar için ayrı bir eğitim videomuz olacak. Şimdilik sadece varlığını anlatmaya çalıştık. İlginiz için teşekkür ederiz.